Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey varlığında başkasına muhtaç olmayan kaim! Ey varlığının sonu olmayan daim! Ey mahlukatına merhamet eden rahim! Ey mevcudatına hükmeden hakim! Ey her şeyi bilen alim! Ey yarattıklarını koruyan Asım! Ey her şeyi adaletle taksim eden Kasım! Ey ayıp ve kusur kendisine arız olmayan Salim! Ey istediğinin maddi ve manevi rızkını daraltan Kabit! Ey istediğinin maddi ve manevi rızkını genişleten Basıt! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin.